Tekrardan merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa ve bugün sizlerle British Brigade oynuyoruz. Ee, şimdi bu oyun çok güzel bir oyun ya. Ben bu oyuna bayılıyorum. Ee,
Abi gelin bilardo atalım değil mi?
yani hep ben bunu oynuyorum. Yani bu oyundan, bu seriden de çok gelecek. Şey gibi, e, neydi onun adı? Ne denir ona ya? Modlu Survivor'da olduğu gibi. Bundan da çok gelecek.
Geri zekalı sen önce bir silah.
Bundan da çok gelecek. Eee Modlu Survivor'dan ne kadar çekersem bundan da o kadar çekeceğim. Öyle daha iyi olacak. <coughs> Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu izleyip de abone olmayanların abone olmayanların ee, ne desem, bence videoları izleyin ama abone de olun. Abone olmazsanız çok kötü olur. Bir daha video atmam. Videoları beğenen abone olsun.
Ne yapacağız?
Aksis.
Bak şunu da
Hayır. Alias.
yani duyar da abi çok.
Başlarsam Aksis.
Ha bunları da mı Tamam.
Hop şuna gir ya.
Ha, üç kere sıkıyor bak. Üçüncü de vuruyor. Sen balsın bal.
Bak, ses geliyorsa özür dilerim. Şu yandaki gerizekalılar çok ses çıkartıyor.
Al. Ne oldu lan tipik? Tipsiz kafana sıkasım geldi yemin.
Ben sesini kısıyorum. Evet, e, Enes Batur'a, Burak Oyunda'ya, şu kanallara abone olmayı unutmayın. E, Enes Batur, Burak Oyunda filan, o kanallar çok iyi kanallar.
Sen bayağı manyak çıktın ha.
Yani ben, ben size tavsiyem o kanallara abone olun.
Özel ajan özel.
İlk önce yazın, bakın.
Seni seçtim. Seni de seçtim. Seni daha çok seçtim. Seni daha çok seçtim. Seni seçmedim.
Uuu, ben kırmızıya geçeceğim.
Lan ben dedim ne oldu lale?
Hem canım dolmuş olur.
Kocaman göbeği var. Deposunda var mı?
Kolay.
Deposunda kalınca patlıyorsun. Obo.
Oley, canım doldu.
Obo. Ya oğlum.
Ya Yusuf da. Ha, öldürdüm.
Arkamızda durma lan. Lan sus artık yani anladık tamam bir daha gelmeyeceğim sana.
Hayır. Suya düştü. Şöyle yaptım.
Lan Allah yani.
Açmalılar acı.
Uuu, helikopter. Ne koş. Helikopterine kimse binemez. Uç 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 uç. Lan uçsana lan. Lan niye atladın? Koş arabaya bin koş. Bin şuna.
Tipsiz herif.
Of canım gitmeyecek artık.
Telefonum çalıyor. Alo.
Helikopter nerede? Helikopter suya düştü herhalde. Hayır, kutu görmüştüm. Kutuya gidecektim.
Ee, bir problem mi var?
Bu jetpack. Alabilir miyim?
Ha doğru diyorsun ezerim.
Oh yeah ya. Jetpack aldım, kullanacağım.
Çok haklısın bak. Ha vallahi doğru diyorsun. Çok haklısın ya. Çok tipsiz bir haldeyim. Şuna bak bildiğin abi atletligi şöyle gezen hani kamyoncu falan bir şeye benziyorum ya. Çete üyesiyiz abi. Şu gezdiğimiz hale bak.
Adama bak, adam olsun ha.
Çiğ kaldım. İnsanım komple.
Ya adam tek attı ya.
Hoppala paşa.
Fatih kullandı adamı. Silaha bak lan adamın. Fatih.
He bizim çetemize bulaşmayacaksınız oğlum, ezerler arabayla adamı. Oo, abla ne haber ha? Tamam. Oo, oo, taşmış alttan taşmış. Neyse dur.
Oley tank tank tank.
Tamam.
Şu silahın sesine bayılıyorum.
O kadarını anlarız herhalde ya. Tamam dur, gardırobuma bırak.
Min, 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 min. Tank dediğim böyle olur be.
Şimdi bakalım ne var ne yok. Ee, beyaz tişört.
Kocaman. Bak abi, bakacağım hemen anında bakmak istiyorum.
Green tişört. Şu nasıl bir şeymiş ya?
Kırmızıları geçebiliyor muyum? Yok, geçemiyorum.
Hola. Hola.
Kaldığım yerden devam ediyorum değil mi?
Bak bu fena değil. Tamam mı? Bu bir dursun.
Yok, kaldığım yerden değil.
Green shirt diyor. Bu bir dursun abi. Bu güzelmiş. Ee,
Kutu buldum, kutu kutu kutu.
bu nasıl bir şeymiş?
Ben bomba niye attım?
Combat jacket diyor ama dur bakalım.
Ya kaç kurşun vardı, Allah senin belanı versin.
Yok abi bu bildiğin cash şeyi bu ya.
Koş.
Bunu geç, bunu beğenmedik abi, bunu bırak.
Tank beni bekle.
Güzel değil.
Bekle lan ben sana bilmem. Oh, tank alev çıkartıyor kaç.
Şu nasılmış?
Tank alev çıkartıyor kaç. Tank alev çıkartıyor. Neredesin?
Yok abi bu eşofman üstü gibi ya. Bu da olmadı. Yanında örümcek adamın şeyi falan var. Bunu geç. Aa, şu nasılmış? Yok yok ben o yeşili alacağım. Aa hemşolar yazıyor önümde ya. Homies hemşolar.
Ya. Neyse ben o şey green shirt'ı alacağım abi. Hoşuma gitti. Onu alayım. Onun böyle bir şey havası var yani. Atar atar gidere gider duruşu var yani.
Okey. O kırmızıya geçtim ben.
Üstü kapalı altı açık yani. Hani ortada bir minare şekli falan var böyle.
Kırmızının tankı patlamış mı?
Minare de değil o aslında, şeye de benziyor da. Hani çok acayip bir görüntü. Bu hoşuma gitti.
Patlamaya yakın. O yüzden ineceğim.
Altımıza
Ver.
boxer diyor abi.
Ben şunu kullanayım koçum, sen mi?
Şu nasıl pantolonmuş?
Bineceğim mi dayı? Dayı bineceğim mi?
Öyle. Fena değil. Fena değil. Hiç yok abi adamlar ya.
Oha adam.
Başka ne var?
Fatih adam bununla sıktı bana.
En pahalısına bakayım diyeceğim de fiyatı yazmıyor ki burada. Şu nasıl bir şeymiş? Ey, bu da çok kötü abi be. Olmadı bu eşofman altı, bunu olmadı. Olmadı yavrum, çıkar.
Oho öldürdüm.
Yeşil pant şey kot pantolon mu?
Sevinme hareketi. Oha.
Yok abi, çok açık yeşil ya bu. Ha? Değil mi? Çok açık yeşil ya. Dur bakayım başka ne var şurada. Bir pantolon giysek aslında bunun altına olabilir gibi. Ha, sanki güzel durdu mu? Yani hoş gibi geldi bana ama. Hani gideri var gibi ama.
G T A Vice City istiyorsanız G T A Vice City serisi de gelecek.
Ha.
Yani istiyorsanız yorumlara yazın.
Ya da o yeşili alayım da şey olsun ya.
Ben çekerim. Çünkü indirecek yeri biliyorum.
Yani o olabilir. Bak şu. Şu nasılmış abi? Ula çık çık çıkar çıkar üstün başın batmış şey gibi. Attırmış üstüne gibi. Bunu çıkar. Bu yok. Bunu bırak hadi. Bu olmadı bu. Fena kaçtı. Şu nasılmış? Ha bak bu güzel abi. Tamam, askeri kamuflaj gibi bu. Ama zeytin şey ne yapıyorsun ya? Tamam zeytin alacağım, dur ya, dur zeytin alacağım. Tamam ha bak böyle güzel oldu, tamam mı? Zaten daha kalite mağazalarda daha kalite ee, şeyler satılıyor. Oradan da ileride hani üstümüzü değiştiririz. Evet, ayakkabı. Onu da şöyle high top. Ula. Ayakkabım güzel. Ana Eminem'in E'si var üstünde sanki. Bu güzel, bunu al abi. Çok şekil bir şey oluyor ama ha. Lan yüz dolar verdik ayakkabıya abi. Saat de alalım mı? Abi saat değil ya.
Canı full değil mi?
Şey bu. E, boynuna asılan, tamam mı? Bunu geç. Pembe saat.
Yeter.
Sarı saat. Saati de geç. Hem bize bir şey almaya gerek var mı?
Kim sıktı?
Yok. Şapkaya gerek var mı? Ha? Falan arkaya bakan var. Vay tipe bak Allah'ım yarabbim.
Yok abi yok, çıkart. İyi tamam, bu hali iyi oldu ya, fena değil. Yani böyle atar gibi bir şey olmadı. Kolay gelsin. Siz de giderim var ha. Neyse dur bakalım. Kaç dakikamız olmuş ona da bir bakalım, ona göre devam edelim arkadaşlar şuradan. yirmi üç dakikamız olmuş, bir yedi dakika falan daha oynarız. Ee, Smoke'un görevi gelmiş ama tek gidelim abi.
Öldüm ya.
Şöyle duralım. Şimdi şuradan görevimizi alalım bakalım yeni görev. G. Tamam dur adam ölürsün. Bak bak neler yapıyorum bak.
Oy.
Allah ya çarptı, bilerek yaptım. Güneş çakar, bugün kan akıyor düşerken ay.
Uhu.
Çay yanıyor güneş.
Oley be.
Hadi hazırım.
Bayrağı indirme lan. Beş oldu beş kulak.
Oğlum bak seni dağa atacağım.
Kaç dakika oldu diye? Hı.
Heh, bunlar mı şimdi? Bunlardan mı korkalım yani biz? Gelin lan hello. Yeah.
Harika. Hangi adam vurdu beni?
Ne oldu lan?
Allah'ını seversen hangi adam vurdu? Seni Allah belanı versin.
Hadi sık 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 vur vur vur.
Canım canı.
Ya.
Canı koyacağım inşallah yüzdür.
Abicim daha ne yapayım işte, adamları ezdik ya. Güneş çakar, bugün kan akıyor düşerken ay.
Oh yeah.
Ula! Bak bak neler yapıyorum. Ezdim kanka ezdim. Hep şu. Tamam dur gidelim halledelim. Allah polis orada. Ah geldik. Ula! Dal lan.
No.
Tamam şimdi şu.
Oley be. O yeter ama ya.
Ha. Yolumdan yürüme lan. Şuradan ha gelemiyorlar. Birazdan abi. Lan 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 Allah. Abi berbat sürüyor.
Ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. on iki dakika olmuş. Bu bize yeter.
Ben de abi o da.
En fazla yirmi dakika çekeceğim zaten. Yani en az yirmi dakika çekerim.
Ulan. Ha.
Gerekirse ondan da fazla çekerim. Bu, bu videodan da bu kadardı. Ve ee, şey abone olmayı ve abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dolan bitiriyorsunuz ibneler.
İyi günler.